Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman hasta olmadığını öğrenebilecek mi? Seher Yaman'ın durumunu ne zaman öğrenecek? Zuhal Canan'ı ne zaman ele verecek? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman artık tüm gerçeği öğrensin, Canan'ı da Zuhal iyi de evden kovsun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman tüm olanları Seher'den saklamaya devam ediyor, bir yandan da U hastalıkla mücadele edeceğinin sinyalini verdi. Nedim'e sonuçlarını başka doktorlara göstermesini söyledi. Bence Nedim araştırmaları sonucunda Yaman'ın aslında sağlıklı olduğunu öğrenebilecek. Başka türlü Yaman'ın gerçekleri öğreneceği yok çünkü. Seher ise bu durumu bir süre daha öğrenmeyecek ama öğrendiğinde ise Yaman'dan desteğini bir an bile olsun esirgemeyecek. Zuhal ise susmaya devam edecek şimdilik. Çünkü Zuhal'in konuşması demek kendi sonunu yazması demek şu an. Zuhal Canan'ın açığını daha çok bulup onu evden uzaklaştırmak için elinden geleni yapacaktır ama bizler Zuhal'den daha iyi bir performans beklerdik. Canan'a yenik düşmesi hepimizi hayal kırıklığına uğrattı diyebiliriz. Ali ile Duygu cephesinde ise kavuşmaya çok yakın bir aşk var diyebiliriz. Yakında ikilinin çok yakın sahnelerini göreceğimizin sinyallerini buradan verelim. Peki sizce Yaman hasta olmadığını öğrendiğinde ne yapar, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.